Üç pedaldan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P O V'la karşınızdayım. Yanımda yeni Skoda Scala var. Kendisini bayağıdır merak ediyordum. Bir ara teste aldım ama tam böyle havanın çok kötü olduğu bir döneme denk geldi ve hiç video çekememiştim. Şimdi tekrar istedim ve aldım. Skoda Scala bir nokta beş litrelik motoruyla geldi. Aslında bir litrelik motorunu da test etmek istiyordum ama şu an elimdeki versiyon bir nokta beş litrelik olan versiyon. E, P O V videosu çekeceğim. Birazcık hızlı bir video olacak. Hemen kabataslak her şeyinden bahsedeceğim. Sonra da içine geçeceğim. Tasarım olarak Skoda'larda aslında genelde Skoda çizgisine hakim. Bu kübik yapısı zaten çoğu modelinde gördüğümüz şeylerden birisi. L E D gündüz sürüş farları var. Bu elit donanımda da premium donanımda da geliyor. Yani iki donanım paketinde de geliyor. Burada tabii ki farlar da tamamen L E D. E, premium paket olduğu için. Jantları çok beğenmedim açıkçası. Yani güzel jantlar evet ama böyle bir o dedirtmiyor. E, çok kollu olanı var böyle. O modeli daha güzel geliyor benim gözüme. Ön tarafta hemen radar sistemi zaten gözümüze çarpıyor. Şurada yer alıyor. Güzel bir amblem. Bu arada rengi de bence oldukça güzel. Satın alacak olsam kesinlikle bu renkle tercih ederdim. Şurada şöyle sis farlarının yanında e, aslında çok da işlevsel olmayan ama yine de boşluğu olan bir e, hava girişi yapmışlar. Yine de güzel duruyor. Profile doğru geldiğimizde tabii ki Skoda'nın hünerlerinden birisi olan segmentte büyük otomobil yapma furyasından kaynaklı bütün nasibini alıyor Skoda Scala. Scala çünkü Polo'nun platformunda şekilleniyor. M Q B A sıfır platformunda şekilleniyor. Yani aslında e, Golf boyutlarında ama Polo'nun şasisi platformu üzerinde şekilleniyor. Kendisine hem B buçuk hem de C segmenti diyebiliriz. Bir Golf eder mi? Yani bir Golf eder diyemeyiz asla ama bir Golf yedi edebilir. Hatta hani Golf yedinin ilk zamanları, işte atıyorum üç dört yaşındaki Golf yediler gibi bence çok rahat edebilir. Geri kalan detaylarından içeride bahsedeceğim. Şimdi gelin şöyle bir hemen bagajına bakalım, arkasına bakalım, sonra da arka koltuklara. Şimdi Elit donanım paketinde bu cam burada devam etmiyor. Ee, sadece premium paketi özel bu cam böyle bagaja doğru devam ediyor. Bir böyle liftback veya işte atıyorum e, station wagon havası yaratıyor. Benim oldukça sevdiğim tasarımlardan birisi bu. Cam tasarımın üzerine yerleştirilen Skoda yazısı da çok güzel görünüyor. Arkada devasa bir bagaj var. Bagaj birazcık dolu, kusura bakmayın. dört yüz altmış litrelik e, segmentte böyle çığır açacak bir bagaj var. Şu tarz kancalar, ondan sonra şöyle ufak kancalar, burada yine kancalar, şöyle detaylar ve bu tarz halatlar gibi şeyler oldukça fazla var. Buralarda böyle bölmeler var. Yani bagajda oldukça kullanışlı. Şöyle de tabii elektronik bir bagaj kapağı yok. Şurada bir şey var. Onu çekiyorsunuz ve tek elle çekerek kapatabiliyorsunuz. Elit donanım paketinde, yani alt donanım paketinde bu cam tasarım burada devam etmiyor. Kaporta devam ediyor. Hemen şöyle arka koltuklara geçelim.
Tabii ön koltuk bana ayarlı. Benim boyum bir seksen beş. Her videoda söylüyorum. Dur, kapıyı kapatalım. Şimdi arkada oldukça güzel bir e, ferahlık var ve bu arada bu cam tavan önden açılmıyor. Sunroof değil tabii, e, cam açılmıyor ama tamamen bir cam tavan var. Yine de bu sunroof'un perdesi buradan açılıyor arkadaşlar şöyle. Hmm, bir dakika çalıştırmamız lazım. Bakın. Bu tuşa basıyorsunuz ve sunroof'un perdesi arka taraftan açılıyor arkadaşlar. Sunroof değil, cam tavanın pardon. Cam tavanın perdesi tamamen böyle arkadan açılıyor. Yani bunu yapma amaçları, ön taraftakiler zaten ferah bir yolculuk yapıyor. En azından arka taraf böyle sunroof'un açılmasını istiyorsa, ferah bir ortama kavuşmak istiyorsa arka tarafı açıyorsun, yarıda kalıyor vesaire gibi, arka tarafı da ferahlatıyorsun diye bir e, düşünceyle yola çıkmışlar. Burada ceplerimiz mevcut. Şöyle bir kol dayamamız var, iki tane bardaklığı var. Oldukça güzel, kaliteli. Diz mesafesi bence oldukça iyi. B buçuk diyoruz. Hadi C segmenti diyelim. Diz mesafem bu kadar. Baş mesafem bayağı iyi. Yani tabii sunroof'u açınca bayağı yükseldi baş mesafem. Gördüğünüz üzere. Hadi sunroof kapalı desek yine şöyle. Baş mesafesi de bence oldukça iyi ve yaşam alanı oldukça geniş. Konfor elemanları olarak burada bir havalandırma var. Ama herhangi bir kumandası yer almıyor. Buradan da bagaja ulaşım yok. Ama dediğim gibi burası oldukça ferah. Bakın şöyle koltukları katladığınızda kemerler sıkışmasın diye şöyle kemerlere yerler var burada. O kemeri buraya sabitleyebiliyorsunuz gibi gibi. Aslında Skoda'nın güzel ufak çözümleri var. Gelin ön tarafa geçelim ve sürüşten bahsedelim hadi. Evet, sürüşe geçerken hemen anahtarsız giriş sistemiyle araca girebiliyoruz. Anahtarsız giriş sistemi olmasına rağmen sustalı bir anahtar var. Volkswagen grubunun eski anahtarlarından, ama anahtara çok bir ihtiyacınız yok. Bu arada üst donanım paketinde temassız şarj özelliği geliyor buraya. Bayağı da büyük, e, büyük telefonlarınızı alabilir. Type-C U S B girişleri var. Burada start stop park sensörleri ve eski tip D S G şanzıman, yani direkt aşağıdan kola bağlı olan şanzımanımız yer alıyor. Şöyle sadece kontağı açalım. Mekanik bir el freni var. E, bardaklıklar var. Bardaklığın altında yine bu, e, çıkıntılar var. Bunlar sayesinde tek elle şişenizi açabiliyorsunuz şöyle. Tek elle de şişenizi kapatabiliyorsunuz. Bir kol dayama var. Kol dayama yeterli. Yani ufak. E, ileri geri gidiyor ama herhangi bir ayarlanması yok. Şöyle de bir ayraç var. Tabii bunu kullanabiliyorsunuz. Telefon, anahtar, bozuk para gibi şuraya yerleştirerek kullanabiliyorsunuz. E, torpido gözü de yeterli görünüyor zaten. Şimdi e, multimedya ekranı çok kullanışlı. Buradaki ekran gayet kullanışlı. Tamamen dijital. Bütün verilere, bütün her şeye ulaşabiliyorsunuz. E, şöyle değiştirebiliyorsunuz temasını. İstediğiniz her şeyi buradan görebiliyorsunuz.
Ben bunu tercih ediyorum. Bu oldukça güzel geliyor bana. Yine Skoda'nın e, kartlık şeylerinden, detaylarından birisi burada yer alıyor. Buradaki ergonomi hatası, yani benim hoşuma gitmeyen ve eleştireceğim tek konu klima kumandası. Burada klima kumandaları için ayrı bir yer ayrılmış ama hiçbiri klimayı kumanda edemiyor veya klimaya bir komut veremiyorsunuz. Buradan mecburen menü tuşuna basıyorsunuz. Buradan şiddetini, işte e, eşit dağıtılmasını, nereye verilmesi gerektiğini buradan seçiyorsunuz. Bu bence birazcık saçma olmuş. Hele ki Skoda gibi kolay çözümler sunan bir otomobil için ben bunu beklemezdim. Sadece derecelendirmeleri buradan yapıyorsunuz. İşte ön cam, arka cam gibi ama burada bu kadar tuş için yer varken şuraya da nereye vereceğini veya şiddeti için bir tuş ayarlamanız çok güzel olurdu. Bunu nasıl yapmışlar bilemiyorum. Her neyse, tabii ki alıştığınızda kullanabilirsiniz. Ee, multimedya ekranı da bence oldukça kullanışlı. Birçok dataya buradan ulaşabiliyorsunuz zaten. Menüden de bütün her şeye ulaşabiliyorsunuz. Malzeme kalitesine gelelim. Şimdi e, buradaki malzeme bir B segmenti için kaliteli. Bir C segmenti için de kaliteli. E, B buçuk dersek hadi C diyelim. Bence Skoda Scala bir C segmenti. Buradaki malzeme oldukça kaliteli. Direksiyon simi de oldukça kaliteli. Bu arada üç kollu opsiyonel olarak alınıyor diye biliyorum. Yine kapı üstleri bayağı yumuşak. Altlara indikçe birazcık sertleşiyor. Buradaki bej döşemeler yine suni deri. Kapı kolları oldukça kaliteli. Cam kumandaları da bence oldukça yeterli görünüyor. Yani genellikle elinizin ulaştığı her yerde bir kalite hakim. Sadece şu altlara indiğinizde şu an duymuş olduğunuz sesleri duyuyorsunuz. Ama gün içerisinde eliniz otomobilde zaten buralara ulaşmıyor. Onun dışında elinizin ulaştığı yerler gerçekten kaliteli olarak görünüyor. Burada bir farklı detaya yer verilmiş. Böyle e, gri bir kaplama var. Burada bej devam ediyor. E, tavan yine beyaz veya işte gri kaplanıyor. Burası siyah falan. Birazcık renk karmaşası olmuş. Koltuklarda biraz süet kaplamalar var. E, geri kalan kumaş gibi gibi farklı farklı şeyler var. Kapı cepleri de bence yeterli. E, ama içinde herhangi bir kaplama yok. Plastik. Bence gelin hadi şöyle tuşumuza basarak e, sürüşe geçelim. Bir su içeyim ama. Evet, şu yola girip Skoda Scala'nın sürüşüne geleyim. Skoda Scala'nın sürüşüne gelir gelmez hemen ilk başta bahsettiğim görüş açıları, kokpit, oturuş pozisyonu gibi şeylerden bahsedeyim. Sürüş pozisyonunu oldukça aşağı alabiliyorsunuz. Direksiyonun derinlik ve yükseklik ayarıyla da ideal sürüş pozisyonunuzu, o en güzel oturduğumuz sürüş pozisyonunu bulabiliyoruz. Hatta bazı yerlerde benim boyum uzun olmasına rağmen ve alçak sürüş pozisyonunu sevmeme rağmen E, çok alçak hissettiğim oldu. Bayağı bir böyle alçağa alabiliyorsunuz. Bu konuda e, bir artı hanesine yazdırdı. Görüş açıları da bence oldukça yeterli. Ön tarafınızda zaten herhangi bir sıkıntı yok. A sütunu çok güzel tasarlanmış. Ee, size bir kör nokta bırakmıyor. Yani şu hamleleri yapmanıza çok fazla gerek kalmıyor. Aynalar küçük. Ee, Skoda'nın kübik tasarım diline hitap eden bir tasarıma sahip. Ee, ve bence görüşleri de yeterli zaten. Dikiz aynasından da her şeyi görebiliyorsunuz. Arkada C sütunları da zaten böyle bir cam kaplamaya yer verdiği için oldukça güzel duruyor ve güzel görünüyor. Sadece e, tabii ki geri görüş kamerasını üst donanım paketi olmasına rağmen opsiyonel olarak alıyorsunuz. Burada sadece park sensörleri yer alıyor bu pakette, yani şu an otomobilimizde de. E, çok fazla alıştık tabii geri görüş kamerası ve teknolojiye. E, birazcık eksikliğini hissettim ama tabii yine de alıştığınız süre zarfında bunu kullanabilirsiniz. Gelelim kokpitten sonra motora, sürüş özelliklerine, konforuna, süspansiyonuna, yakıt tüketimine ve fiyatına. E, Dışarıda bahsettiğim gibi bir nokta beş litrelik A C T turbo beslemeli benzinli motor yer alıyor. A C T nedir? Aktif silindir kapama teknolojisi. E, ihtiyacı dışında gördüğünde, yani ihtiyaç dışı gördüğünde iki silindirin şeyini kapatıyor ve iki silindir çalışmıyor. O sırada sadece iki silindirle ilerliyor. Bu tabii ki yakıt tüketimine bir katkı sağlıyor. Yüzdelerini tam olarak bilmiyorum ama yakıt tüketiminden bahsedeceğim zaten. Oldukça gazlamama rağmen bugün sabahtan karma test tüketimi bana sekiz litre gösteriyor. Buradan hemen yakıt tüketimine dalmışken söyleyeyim. Normal şehir içi, e, hafif tempolu sürüşler, sıkışık trafikte altı nokta yedi litrelik bir değer gördüm. Bu benim karma test tüketimim. Birazcık da gazladım çünkü yüz elli beygirlik bir güç var elinizde. Şimdi bu motor Skoda'nın bütün ürün gamında kullanılıyor biliyorsunuz. Kodiaq olsun, Karoq olsun vesaire vesaire çoğu modelinde var. E, şimdi Kodiaq'a baktığınızda Kodiaq e, bir tık ağır geliyor bu motora ama bu motorun kalemi birazcık böyle Scala gibi. Çünkü Scala bin üç yüz kilo civarında. E tabi bir de aktif bir C segmenti gibi, böyle hani sportif bir segment gibi gördüğümüzde de yüz elli beygirlik motor ve iki yüz elli newton metre tork e, oldukça güzel yürütüyor. Hatta bazen ıslakta falan böyle birazcık da D S G'nin getirileriyle tork steering'e kalabiliyorsunuz ışıklarda. Ama yüz elli beygir gücü e, oldukça güzel veriyor, yola da aktarıyor. E, bazı kayıplar yaşadığınız yerler tabii ki e, önden çeker olmanın kayıpları diyebiliriz. E, birazcık da D S G ile çok çok böyle hani D S G ile mükemmel uyumlu çalışıyor gibi bir tabir burada kullanamam. D S G bazı park manevralarınızda ısındığını veya sıkıldığını size hissettiriyor. yedi ileri D S G şanzımanla kombine edilmiş tabii ki. D S G'den bahsetmişken ne olduğunu da söyleyelim. yedi ileri kendisi. Motorun yapısı oldukça sessiz. İçeri çok fazla ses almıyor. Sadece birazcık devirleri zorlarsanız normal bir motor sesi geliyor. Şu an çok bozuk bir yoldayız.
Ses demişken hemen yalıtımına gelelim. Son zamanlarda böyle birazcık Japonlar, işte butik Japonlar veya işte normal Japonların üstüne, o Japon test otomobillerinin üstüne bana bir tek sessiz geldi Skoda Scala. Özellikle uzun yol performansında böyle bir yüz yirmi yüz otuza kadar herhangi bir ses almıyorsunuz kabine. Sonrasında tabii artık bir çarpma sesi, bir rüzgar sesi, bu kütleye karşı çarpan rüzgarın sesini alıyorsunuz. Ama yine de kaliteli asfaltta yol sesi ve motor sesi neredeyse almıyorsunuz. Bu tabii oldukça başarılı bir yalıtım olduğunu gösteriyor bu segmentte. Süspansiyonlar şehir içinde aynı nasıl başında dedim bir Golf yedi diye. Bir Golf yedi gibi ayarlanmış. Ee, yani sizi konforlu hissettiriyor. Kasisler olsun, çukurlar olsun. Sadece böyle çok sert çukurlara girerseniz artık hani e, isyan edebiliyor. Hani yapma artık yeter gibi. Ama onun dışında uzun yolda da stabilitesini koruyacak şekilde, virajlarda da böyle kendini alıp sağa sola savurmayacak şekilde bir süspansiyon ayarı yapılmış. Şimdi zaten birkaç viraja girerek bunları da göstereceğim. Viraja girerken hemen fiyatından bahsedeyim. Ee, bir nokta sıfır litrelik motorla da alabiliyorsunuz ve iki donanım paketi var. Elite ve Premium. Ee, başlangıç paketi Elite donanım seviyesi ve bir sıfır litrelik motoru üç yüz sekiz bin liralık bir fiyat etiketine sahip. Bizim altımızdaki ise sanırım üç yüz altmış bin liralık bir fiyat etiketine sahip. Yani, e, bir nokta beş litre ve premium donanım paketi. Şimdi şöyle gördüğünüz üzere kafasını sokmaya istekli. Şuradan da şöyle birazcık yapalım. Hatta burada biraz sol ayak deneyebiliriz. Evet. Yani gerçekten tutunmaya dirayetli davranıyor. Normalde tabii V A G grubunun bu şasisini Polo'da da kullandım. Polo'da da aşağı yukarı bu tepkiler vardı. Golf'te de aşağı yukarı bu tepkiler var. Ama tabii Polo'nun şasisini alıp bir C segmenti boyutu yaparsanız işler değişir diye bekliyordum. Çok da değişmedi. Ee, o viraj içinde bir tane abi var ama o olacağı için çok bir şey yapamayacağım gibi. Bu arada insan bir kulakçık arıyor sportif kullanırken. Kulakçık yok ne yazık ki. Evet, motorcu arkadaş e, virajımızı yedi. Tabii bunları yaparken kimseyi tehlikeye atmamak için tamamen bu tarz ufak yerlerin boşluğunu gözeterek yapıyoruz. Ee, önümde de bir motorcu kurye arkadaş olduğu için herhangi bir şey yapmadım. Ee, yani bu arada yeri gelmişken böyle sosyal sorumluluk gibi bir şey söylüyor olacağız ama e, verdiğiniz siparişlerde bence bu adamlara da hızlı gelin. Ay o soğukta o bilmem ne yapmayın. Hele ki pandemide bu adamlar e, yani her neyse bu işlere ben girmeyeyim şu an ya.
Şimdi mesela yüzde giderken birdenbire gazı kökledim. Anında kendini dörde attı ve şu an yüz kırk oldu, yüz elli oldu. Ee, yani motorun yürürü oldukça iyi bu arada. Tabii bu hızlarda birazcık ses alması çok normal. Şu aşağıdaki yokuş aşağı virajda birazcık deneyelim. Fren üstündeyim şu an. Bıraktım. Aa, oldukça oldukça güzel sokuyor içeri. Tabii E S P'nin müdahalesi gecikmedi. Ee, saçmalamadı D S P. Çok ufak bir hamleyle anında çizgisini oturttu. E S P'de sessiz çalışıyormuş, onu görmüş olduk. Herhangi bir E S P kapama tuşu yok ama e, sanırım şurada araç ayarlar E S C sistemi var. Bu fonksiyon şu an hizmet dışı diyor. Çünkü muhtemelen yüksek hızda olduğumuz için bize bunu kapattırmıyor. Peki. Hala, hala kapattırmıyor. Hala kapattırmıyor. Hala kapattırmıyor. Niye kapattırmıyor? Allah Allah. Kapattırmıyor. Şuradaki şeylere bakalım. Arka ton ayarı, sesi azaltma. Şu yol boşken yukarı doğru birazcık da bir viraj deneyelim. Sonra da testimizin sonuna gelelim zaten. Bu arada şanzıman şehir içinde oldukça akıllı davranıyor. Yani sıkışık trafikte olsun e, ve hızlanma isteklerinize karşı da bakın gördüğünüz gibi oldukça zeki davranıyor. Evet. Yani yolun bozuk olmasına rağmen, böyle bir sekme yaşatmasına rağmen oldukça güzel oturuyor yola. Scala'nın yol tutuşunu beğendim. Virajlarda da bence eğlenebilirsiniz. Ee, birkaç rakibini de üzebilirsiniz diye düşünüyorum. E, tabii bunları bir P O V videosu olduğu için hem de sportif tarafa da hitap eden bir model olduğu için yaptım. Ufak tefek hani viraj dinamiklerini gösterdim. Hemen aman ne yapıyorsun falan filan yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Şurada da bak Skoda'nın sevdiği gözler bunlar. Burada hop bir göz var. Manuel almak isterseniz şöyle vites topuzunu buraya alıyorsunuz. Artı ileri, eksi geri. Biz buraya alalım. D'ye alalım. Bu kapı kollarını da ben çok seviyorum. Şöyle yani e, kapatılmamış bir şeye böyle açık tasarım çok güzel duruyor. Bazen bu dur kalklarda e, birazcık gaz pedalına hassas davranmanız gerek. Bu kokular için Dynamo Car Sense Instagram hesabını ziyaret edebilirsiniz. Videonun açıklamasına bırakacağım zaten. E, oldukça güzel kokuyorlar. Arabanın bütün aurasını değiştiriyorlar. Böyle de türlü türlü e, huyları var. Tavsiye ederim arkadaşlar.
Videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyelim. Aklınıza takılan bir soru olursa Scala hakkında videonun altına yorum yapabilirsiniz. Siz bu otomobilin bir B buçuktan C segmenti olması hakkında ne düşünüyorsunuz? Veya bu segmentte hangi otomobili tercih edersiniz? Aşağı yorum olarak yazın. Ee, bakalım, konuşalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.